Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu kısma inenler var. Hatta bir dakika, önüme inmiş galiba. Hadi be. Öldüm öldüm öldüm, bir dakika. Hayır. Abi çok yakına inmiş ya. Oy, onu çok iyi aldım. Kanka sen mi git? Ver ver ver. Benim kite ihtiyacım var şu an. Önümden geliyor. Tamam. İnşallah kit getirmiştir bana. Ver ver ver, ne varsa yok. Bu benden de fakir. Şuradan arkadaşlar şunu bir alayım. Ver ver. Ne var ne yok ver bana. Kit görmüyorum yukarıda. Bir dakika, biri daha geldi. Şu boostları basayım abi o zaman. Kit yoksa. Bunların ikisi beni fuller ama <laughs> ne zamana kadar fuller bilmiyorum. Üste. Bir dakika lan, şuradan alırım onu. Hadi be. Onu nasıl alamadım ya? İkincisini kaçırmayacaktım. Yok abi, elemanlarda şey yok. Bir dakika, geldi. Lan bu botmuş ya. Deminden beri bunun sesini kasıyorum he. Ee, A K'yi alacağım. Çift A R daha iyi şu an. Ee, ready ver. Şöyle yapalım. Şu şöyle olur. Yakınımdakiler ne oldu peki? Aha. Kaldırmaya mı gidiyor acaba? Dur. Durursa çakarım kafasına iki tane. Yok ya, arka taraf arkadaşlar. O arkada. E, benim kill geldi bana. Kaldırmamış mı? Ne yapmış o? Kardeşim. Çok güzel yedin. Harika yedin. Bir baygın. Diğeri de çok yakında olması lazım. Dur. Demin sıktım, bu değildi çünkü. Of, çok temiz. Kanka sizde ne var ne yok. Alacağım da. Çok da bir şeyiniz yok muhtemelen. Bak şuradan gösterir mi?
Çok güzel ya. <laughs> Güzel aldık, tamam. Hala beni ileride sanıyor herhalde. Orayı falan bombalıyordu. Kardeşim o kaskı çok iyi oldu. Şöyle yapalım. Bir dakika lan. Ne oluyor? Botçuk. Şurada da birini görür gibi oldum ben. Sen bir gel buraya. İlerideki Halis de herhalde ya arkadaşlar. Yo, doğru görmüşüm. Burası tamamen temiz. Şuradan bir yukarı da çıkabilirim. Ama çıkmayı istemiyorum ya. Direkt giderim arkadaşlar. Nereye gidebiliriz? Bakayım. Ee, Rozhok tarafına, Pochinki tarafına bir uğrayalım. Aslında direkt drop'a gidebilirim ha. Vallahi drop on numara olur. Oyun atsın. Lan biri var. İki, <laughs> iki dakika bir şey sipariş edeyim dedim. Ee, ne alacaktım başka? Ulan ben daha bir şey almamışım ki. Dur. Kompen, dikey uzatılmış alalım. Bence yeter. Şöyle yap. Tamam. Yukarı çıkan illaki vardır. Normalde çok çıkmıyorum ama bir bakalım ya. Kardeşim sen bir gelsene buraya. O niye? Çok yedi be. O çok fazla yedi. Tamam. İçerideki direkt öldü. Ama bu tek. Ver ver ver. Ne var ne yok hepsini ver bana. Tamam. Şunun takım arkadaşı var mı acaba şu an? Oradan bir kiliyorum da. Öyle bir şey yok. Onu sen unut kardeşim. Biz inebiliriz, tamam. Zaten amacım buydu. Yukarıdaki takımı temizlemekti. Hemen inelim arkadaşlar. seksen beşte para oldu. Dur lan. Onun da lootuna bakayım. En kötü fişek falan atarız arkadaşlar. Aha. Tamamdır. Şimdi olmadı işte. Beni görmüş. Kardeşim sen şunu bir tut. Ben nasıl gireceğim? Elemanda mini var. Şöyle şu patikayı alırsam. Oğlum nereye gidiyorsun? Bak orada duracak. Sen bekle ya. Ben oradan gelirim. Bekle. Buggy geldi. Öyle bir şey yok.
Onu unutun. Onu hemen unutun. Demin beni darlıyordunuz alan dışında. Şimdi kıyasıya bir mücadele. Hadi bakalım. Onu ye. Diğerleri arkadan geliyor galiba. Lan. Nasıl ya? Adamın tavasına çarptı var ya, şu kadar şanslı olsam bana yeter ha. Hadi bakayım, o da baygın. Haydi. Nasıl yemiyor ya? Çok acele ediyorum herhalde. Bir daha yapar mısın onu? Body'yi yedin. Bu bomba da seni bitirecek bomba kardeşim. Haberin olsun. Nasıl ya? Bunu yersin. Yap hareketini. Oğlum o nereden sıkıyor ya? Kardeşim az dur ya, az dur. Oy, çok iyi yedi. Hadi bakayım. Çok güzel. Bas abi şu boost'u. Alana girerim, tamam. Bu alan çok vurmayacak çünkü. Bir tane de fişeğim var. Yani bu saatten sonra zaten adam arama işi bitti arkadaşlar. Yani baktığım kadarıyla arkada kimse yok. Oğlum orada görünmez biri var ya. Hadi. Tamam. Oha. Dur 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 dur. Oğlum sakin ol ya. Ee, şimdi işte bir dakika. Bir bakar mısın? Bir daha. Kardeşim hadi. Yok. Direkt alandan yer alacağım ya. Aha adam burada lan, dur dur dur.
Hadi be. Ulan. Son anda be. Son anda. Ya sıkmadı. Yemin ederim sıkmadı ya. Bir tane body attık. Tamam. Yeleğe paramparça onun. İki kişi var. Diğeri nerede şu an? En son bu taraflardaydı. Şu an görmüyorum. Var ya o sıza sıza gelecek ha. Yata yata gelecek bence. Şurada birini görür gibi oldum ama. Yapar mısın onu bir daha? Hadi be. Hadi be. A V M'si varmış. Kötü oyun değil ya. Kesinlikle kötü oyun değildi. Ben kendim kaşındım. İkinci olmuşuz. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. on yedi kill iki bin yedi yüzlük bir hasar. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri tüm yapmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.